Bak karısına da anasına da aylık bağlandı. Karısı bir senatörden daha çok aylık alacak. Yoksulluktan kurtuldular.
Çocukları da zengin çocukların okuduğu özel okula yatırıverirlerdi.
Ha, askerden önce ne iş yapardı?
Kim?
Gara.
Hem o kadar yakın arkadaşısın, hem ne iş yaptığını bilmiyor musun?
Biliyorsun YouTuber'dan uzun zaman önce ayrılmıştı.
Ne iş mi? Gara ne iş yapabilir ki?
Biraz daha gül o zaman onu. Madem gülüyorsun. Ne iş mi? <laughs> Gara. <laughs> Ya ne iş yapar ibnenin tekiydi. <laughs> Vay orospu çocuğu vay falan. Böyle bir duyguyla taşak geçiyor yani. Yani şey izleyici iyice anlasın. Bunlar kahraman mahraman diyorlar. Ay şerefsiz bunlar falan. Yani izleyici şerefsiz demesi gerekiyor size. Evet.
Ne iş mi? <laughs> Gara ne iş yapabilir ki?
Peki ama niçin?
Hayır yani söylemek istemiyorum. Böylenin karşısında hem de o böyle büyük bir kahramansa salonda neler yaptığını söylemek saygısızlık olur.
Gözlerini çok kapatıyorsun. Dikkat et. Evet. Hayır bana anlatmayın ya.
Salon,
Bana ne sizin dışarıdaki hayatınız? Ben kapatmayacaksın gözlerini.
salonda neler yaptığını söylemek saygısızlık olur.
Bu kadar basit evet.
Bu tören geçen de kolejin müdürü söyledi.
Ha buradan birdenbire şey babacan bir tane. Geçen de kolejin müdürü söyledi. Ha bırakın çocuğu falan böyle yani. Şey, hemen muhabbete başlıyorsunuz.
Geçen de kolejin müdürü söyledi.
Evet, evet.
Tarih kitaplarında en geniş yeri ona ayırmışlar.
Elbette haklı. Hayatını da filme almışlar, gördün mü?
Evet, harika bir film. Onun için romanlar, oyunlar da yazıldı.
Karşısı da anılarını yazacakmış.
Ben de arkadaşım Gara diye anılarımı yazmak istiyorum.
Bu şeyi vurgula yalnız. Ben de arkadaşım Gara. Yani kitabın adı o.
Biraz erken geldi ama.
Ben de arkadaşım Gara diye anılarımı yazmak istiyorum.
Buraya tekrar gelelim mi?
Hay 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 hay.
Karşısı da anılarını...
Hay.
Benim bir cümlem bitmedi.
Bitir o zaman. Geri alalım deme işte. Bitir. O bağırsın. Yumruk at. Bastonla kafasını kır. Yani.
Karısı da anılarını yazacakmış. Çok para veriyorlarmış.
Evet evet.
Ben de arkadaşım Gara diye anılarımı yazmak istiyorum.
Hayır hayır, gözüne takip etmek yok. İyi ki orada böyle yapmadınız ha. Sakın. Yani siz ölmüşsünüz. Anlamsızca bakıyorsunuz yani. Bakmıyorsunuz bile. Hiçbir şey yok. Ölmüşsünüz. Evet. Yani görmek zorunda değilsiniz o oyuncuyu. Öyle bir kural yok. Videodan bakarsınız. Biraz daha sağa doğru dön. Hafif ha. Çünkü çükün görünsün çünkü sahnede pek görünmedi.
Hey! Ne yapıyorsun be?
Tüh rezil herif. Başka yer bulamadın mı lan?
Topla önüne be pis herif!
Ulan sende hiç utanma yok mu be? Böyle bir kahramanın anıtına ha? Dur! Vurma! Tanrım bu nasıl şey? Baksana Prem, bu Gara.
Ne? Gara mı?
Salsi! Salsi sen ha! Büyümüşsün. Eşek kadar olmuşsun be. Kurtar beni bu adamdan. Ama niçin dövüyorsunuz beni?
Sen ha? Garasın değil mi?
Elbette canım, sen ne kadar salsıysan ben de o kadar garayım. Bunca yıllık arkadaşını tanımadın mı yoksa?
Ya onları konuşurken ki ilikleyebilirsin. Ellerini rahat kullan yani. Prova yapıyoruz. Acele etme. İyice dönsün o tarafa. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Şimdi.
Korkunç bir şey. Hortlamış mı yoksa? Baksana ta kendisi.
Sen orada başka yerlere bak.
Gerçek mi?
Tanımadın mı?
Ben onu hiç görmedim ki.
Hatta şeye bakabilirsin. O konfetilere falan bilmem ne. Onlara falan bakarsın.
Ya söylevde anlarını anlatırken?
Anlamaya çalışırsın onları. Yani dokunmadan.
Tören bu Salsi. Törende öyle konuşmam gerekiyordu. Resmi bir konuşma o. Şimdi bu herif gerçekten gara mı?
Evet.
Neden bana böyle soğuk davranıyorsun Salsi?
Şimdi. Evet.
Yıllardan sonra bizim buraya dönünce karşılaştığım ilk gün taburlu sen oldun.
Biz seni öldü diye biliyoruz Gara, sen ölmedin mi?
Yo.
Gerçekten yaşıyor musun şimdi?
İşte bak. Görüyorsun ya. Az önce de işiyordun. Yaşamasam işeyebilir miyim?
Tut, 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 tut. Elimi.
Yalnız orada büyük bir karmaşa oldu. Bir baştan alalım. Sen oradasın yine.
Ben arada sıkıştım kaldım galiba.
Ya hayır hayır, şimdi orada üçünüz de kontrpiyede kaldınız, bir kişi değil.
Biraz dönüp oldu ama.
Sen orada kal yine saraya bak. Yani ne yapıyorlar bunlar? Kimin sikini kesecekler yine? Oradan al, siz ikiniz konuşun. Sonra herkes kendinden sorumlu olsun. Çok dert etmeyin.
Ben kaçacağım.
Hayır hayır, yön vermeyin, gerek yok. Çalışarak o. Öbür türlü yani ben size söylesem, siz kendi kendinize söylesem unutulabilir o.
Bizim kendimiz bulmamız lazım.
Hayır, evet yani kendiniz arayın. Yanlış bulun, önemli değil. Çalışıyoruz çünkü. Herkes kendisi, evet, herkes
Tamam.
kendisinden sorumlu. Çünkü sahnede öyle bir durum olabilir. Nitekim oldu zaman zaman şeyde, Kadıköy'de, evet.
Ya söyle evde anılarını anlatırken.
Tören esası törenlere konuşmam gerekiyordu.
Dokunma sakın, dokunma.
Şimdi bu herif gerçekten gara mı?
Sadece bak. Yani dokunamazsın. Onlar değerli şeyler. Evet. Devam edin siz.
Şimdi bu herif gerçekten gara mı?
Neden bana böyle soğuk davranıyorsun Salsi? Yıllardan sonra bizim buraya dönünce...
Hayır olmadı, olmadı, olmadı. Kal orada. Orada söyle dur. Hayır kal yerine git. Oradan söyle. Dur acele etmeyin. Evet oradan söyle. Şimdi hemen başla. Niye böyle bana soğuk davranıyorsun? Orada kal.
Neden bana böyle soğuk davranıyorsun Salsi?
Evet.
Yıllardan sonra bizim buraya dönünce karşılaştığım ilk gün taburlu sen oldun.
Ha. Neden bana soğuk davranıyorsunuz? Birbirinize iplerle bağlısınız. İp falan çalıştırıyordum. Komik geliyordu belki size. İp var şimdi burada. Belinizde. Elinizde. Nerede? İp var. Neden bana böyle soğuk davranıyorsunuz? Bir dairesel hareket olacak burada. Bir iple, demirle daha doğrusu, ip daha şey, bu mantığı anlatmaz. Demirle birbirinize bağlısınız böyle. Aks, bir aks var. Döndükçe bu Hüseyin bu tarafa, siz de böyle dönüyorsunuz. Saat gibi. Neden bana böyle davranıyorsunuz? Şey saat falan tabii böyle dönecek hali yok da duygudan bahsediyorum. O böyle geldikçe siz o tarafa gideceksiniz. Bir saat gibi, bir demir aks var gibi. Siz orada, Hüseyin burada kalacak. Evet. Neden bana?
Neden bana böyle soğuk davranıyorsun Salsi?
Evet.
Yıllardan sonra bizim buraya dönünce...
Evet, evet. Yalnız ay, aks olmadı bir daha. Bak, Gara'nın geldiği hızla sizin gittiğiniz hız senkronizasyon içerisinde, eş zamanlı içerisinde olması gerekiyor. Bir daha, evet.
Neden bana böyle soğuk davranıyorsun Salsi?
Evet. Unutun sözleri. Sadece hareketler olsun.
Yıllardan sonra bizim buraya dönünce karşılaştığım ilk gün taburlu sen oldun.
Devam et. Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, işte bu kadar. Orada kontrpiyede kalmanızın nedeni buydu yani. Tamam, benden de kaynaklanıyor. Vermek istemiyorum bazı şeyleri. Tamam bu. Attım oraya. Sikerim ananızı. Benim yerim burası. Siktirin. Duygu bu yani. Evet.
Biz seni öldü diye biliyorduk Gara. Sen ölmedin mi?
Yo.
Gerçekten yaşıyorsun şimdi.
İşte bak. Görüyorsun ya.
Şey yapabilir misin? Böyle takla gibi bir şey atabilir misin? Falan falan.
Elini koyuyorsun, takla atıyorsun. Ben yapıyordum. Eskiden. Şimdi yapamam. Tutuyorsun, böyle. Vuruyorsun, tak.
Önceden ben de atıyordum da şimdi antrenmansız <laughs> bir tarafında yapamıyorum.
Atıyorsun. Evet. Peki yapamazsan yerde at. Daha oraya kadar, ayağına kadar git onun.
İşte bak, görüyorsun ya.
Ha.
Az önce de işiyordum.
Ha şimdi böyle.
Yaşamasam işeyebilir miyim?
Hayır hayır Kazım gitme, orada kal, önemli değil ki, sen yoksun şimdi. Evet.
Yaşamasam işeyebilir miyim? Tut, tut, tut. Ya.
Hayır tut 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 değil, tut. Çünkü çok hızlı olacak o. Tut elimi eşşoğlu eşek.
Evet.
Tut tut elimi. Ulan tut elimi lan. Tut ulan elimi lan. Ya böyle ya, tut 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 değil. Çünkü o zaman taşak geçiyorsun. Elini vereceksin gerçekten. İbne midir nedir göt yani. Oraya gay bara mı gitmiş ne? Yani tut elimi elimi. Hemen tak tak tak, bunlar çok sert olması gerekiyor.